Evet, bu Ramazan akşamı bugün Türkmen ilçesi Altınköprü'deyiz. Çok değerli dava arkadaşımız, abimiz, Adnan Hurşit abimiz yıllarca bu ilçede, Altunköprü Şehitler Diyarı'nda hiçbir zaman tereddüt etmeden Türkmen davasını, Irak Türkmen Cephesi'ni hiçbir zaman yalnız bırakmayan, milletini yalnız bırakmayan, geri geldiğinde görevini bile bıraktı. Bu davaya hiç çekilmeden hizmet etti. Gerçekten bugün çok acılı bir gündü bizim için ama tek tesellimiz bugün rahmetli şehit, rahmetli Adnan abimiz güzel bir tarih, bir irt koydu. İnsanın elindedir. Biz her zaman diyoruz. İnsanın elinde güzel bir tarih koysun. Her insana nasip olmaz Ramazan'ın son 10 gününde hayatını kaybetsin. Bu kadar insanlar, bu kadar değerli insanlar bir araya gelip de bugün defin merasimine katılırsa o insanın elindedir. Allah gittiği yerde utandırmasın. Meskenini cennet eylesin. Peygamberimize, şehitlerimize ki bu şehitlerimizle yıllarca faaliyetlerini hiçbir zaman esirgemedi, mücadele etti. Bugün şehitlerimizle beraberdi Adnan abimiz. Allah gittiği yerde utandırmasın. Mekanını cennet eylesin. Tüm Türkmen milletimizin de başı sağ olsun.